Evet, Mersin Fındıkpınarı'nda an itibariyle yine yağmur yağıyor. Yağmurumuz başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Kırmızı reyhanımız da güzel güzel ıslanıyor. Evet, bunlar yürek domates cinsi. Bizimkiler de bunların altını yağmurdan kendilerini koruyorlar. Evet, bizim Edi ile Büdümüz. <laughs> Bütün sebzelerin hepsi iç içe yetişiyor. Mısır, domates, karagöz, fasulye, gördüğünüz gibi reyhan, defne ağacımız. Evet. Ve salatalıklarımız. Hepsi bir arada. Fasulyelerimiz.
Selam abi. Burası Mersin Fındıkpınarı Yaylası. Şu an yine yağmur başladı. Hoş geldin Songül. Aynen Trabzon havasını andırır. Ama Trabzon değil, burası Mersin. Çok teşekkür ediyorum Haydar. Allah razı olsun kardeşim. Beğeniler en büyük alkış zaten. Evet, bunlar da kabak liflerimiz. Bakın küçücük başladılar. Bunlar büyüyecekler. En az yarım metre oluyorlar. Bir metre oluyorlar. Hafta sonu diye yazlıkçılarımızın hepsi arabaları burada. Normalde burada kimse kalmıyor. Kışın özellikle. Allah yardım etsin Haydar. Fındık toplamak da zor. Hasan doğru, sizi Trabzon'a da benzer. Buranın öyle bir doğası var. Bir yağmur yağar, bir güneş açar. Bir günde dört mevsimi yaşarız. Sesim gelmiyor mu Zehra? Zehra sesim gelmiyor mu? Doğru söylüyorsun. Serap, kıskanacak kadar var. Burada hava çok güzel. Ay anneciğim, Aylin'im. Çok özledin ha. Yağmur başladı. Sizin orada da yağmur var Singapur'da. Çok işte var çünkü yağmur yağıyor. Ve ben dışarıdayım. Bu yüzden. Biraz yaklaştırayım sesini. Bence de Serap. Serap, burası Mersin Fındıkpınarı Yaylası canım. Anneciğim, demek sen canlı yayına katıldın Aylin. Dünya ne kadar küçük. Singapur neresi? Mersin neresi? Bak bir araya geldik. Aynen, çok şükür. Burada hep öyle. O yüzden yerleri çok fazla sulamak zorunda kalmıyoruz. Ne eksekti? Allah maşallah bu şekilde bereketini veriyor. Çok şükür.
Çok geçmiş olsun. Orduya nasıl sel oluyor? Üzüldüm. Burada da başladı. Bak epeyce bir yağıyor. Hızlı yağıyor normalde. Burası bizim evin terası. kırk sekiz metrelik bir terasımız var. Düşünün. Bakın kabağımıza nasıl büyümüş yerde. Bal kabağımız. Aynı şekilde fasulyelerimiz. Bunlar da sırık fasulyeler. Atatürk, burası Mersin Fındıkpınarı Yaylası. Yağmurdan dolayı sesim çok fazla gelmiyor ama inşallah duyuyorsundur. Mersin Fındıkpınarı Yaylası. Bayağı bir şiddetlendi. Evet. Yukarıdan sular akar burada da. Oo. İçeriye geçince çay koyup içeceğim Serap. Çok teşekkür ediyorum Doğa Aşı. Hoş geldin ablacığım. Allah razı olsun. Beğeniler, yorumlar için. Serap haklısın. Manzaraya karşı çok keyifli oluyor. Artı benim evin kapısı şu şöyle cam. İçeriden oturup dışarıyı izlemek de ayrı bir keyif oluyor. İçerim hayatım. İçerim Serapcığım. Aynen Doğa. Bereket yağıyor. Çok şükür. Baksana sular seller götürüyor. Aynen, çok şükür terasımda her şeyi yapabiliyorum. Tabii inşaatlarla uğraştığım için en son şu yeri yaptım. Bakın şu giriş yer var ya, fayans. Onları döşedim.
Onu da paylaşacağım. Teşekkürler. Sana da mutlu pazarlar. Tabii sobam da var. Sobasız olur mu? Gördüğün gibi. Burada kışın odun kömür yakıyoruz. Masa örtüsü uçarsa alırız, tekrar örteriz. Üstünde kalın şeyler var, uçmaz. Ağır eşya koymuşum. <laughs> Kahvemiz her zaman var. Aleykümselam Hilmi, hoş geldin. Sağ olasın. Aynen yüksek. Burada rakım bin yüz elli metre. Oksijeni en fazla olan yaylalarımızdan birisi. Havası biraz geceleri çok soğuk oluyor. O yüzden burayı tercih ediyorum. Sıcakla aram pek fazla yok. Mersin Fındıkpınarı Yaylası burası. Burası köy. Mersin Fındıkpınarı. Ah, dolu yağıyor. Bakın Allah'ınızı severseniz. Haline göre dolu yağmaya başladı. Hayda. Çarşısı benim bulunduğum yere yirmi dakika, yarım saat uzaklıkta, yürüyerek gidip alıyorum. Var burada her şey var. Aynen, temiz hava, bol oksijen. Bakkalımız var zaten. Bir Osman amcamız var. Rahmetli oldu. Şimdi oğlu işletiyor. Çok iyiler. Gidip oradan alışveriş yapıyorum genelde. Büyük marketleri tercih etmiyorum. Sağ olasın Doğa. Görüşürüz. Kolay gelsin. Ben de kapatıyorum. İçeriye geçiyorum çocuklar. <laughs> Hadi kolay gelsin herkese.